İzleyeceğiniz bu videoda eksenel pompanın montajı anlatılmaktadır. Krank üzerindeki spiral dişli, keçe yatağı ve konik rulman aparatlar yardımı ile presle montajlanır. Krank frezeli mili alta gelecek şekilde düzgün bir zemine konulur. Krank üzerindeki spiral dişli, keçe yatağı ve konik rulman aparatlar yardımı ile presle montajlanır. Krank frezeli mili alta gelecek şekilde düzgün bir zemine konulur. Spiral dişlideki nokta ve kovandaki nokta tespit edilir. Pistonlar yuvalarına yerleştirilip çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Pistonlar teker teker kovana yerleştirilir. Denge mili kranka yerleştirilir. Kovan ve spiral dişli noktaları denk gelecek şekilde ve denge milini düşürmeden dikkatlice içerisinde pistonlar dağılmadan kovan kranka yerleştirilir ve kendi etrafında döndürülerek kontrolü yapılır. Noktalar birbirini karşılamazsa pompa çalışmayacak ve pistonlara zarar verecektir. Lütfen dikkatli olun. Pik kapak O-ringi greslenerek yuvasına oturtulur.
Pik kapak contası yerleştirilir. Konta, kovan ve spiral dişli arasındaki boşluğun ayarlanabilmesi içindir. Pik kapak üzerine hazırlanmış olan kovan, krank ve pistonlar bütün halde yerleştirilir ve kontrol için kendi ekseni etrafında çevrilir. Gövde dikkatlice monte edilir. Pompa yönü burada tayin edilmektedir. Görmüş olduğunuz pompa sağ dönüşlü olarak toplanmaktadır. 4 adet civata kasıntı olmayacak şekilde sıkılır. Daha sonra yağ keçeleri aparatlar yardımı ile takılır. İlk takılacak keçe ön yüzü içeriye bakacak şekilde çakılır. Keçe üzerine delik içi segmanı takılır. Bu segmanın kanala tam oturması ve açık kısmının yağ ikaz deliğine bakması önemlidir. Alın rulmanı takılırken aparatlar ile sökülebilmesi için kanalının dışarıya getirilip aparatlar ile çakılır. Burada kovan ve spiral dişlinin nokta ve boşluk kontrolü yapılmaktadır. Hava alma tapası ve plastik tapalar takılarak montaj işlemi tamamlanmış olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.